Şimdi
İskenderunspor Teknik Direktörü Ender Traş oynanan Isparta 32 maçının değerlendirmesini yaparken bundan sonra oynanacak olan maçların da analizini haber ekibimize yaptı.
Ama maça gelince rakibimizi bir hafta boyunca çok iyi analiz ettik. 4. sıradaki ve playoff hattındaki bir takımla oynayacağımızı biliyorduk. Biz de 6. sıramızı koruyup lig sonuna kadar oradan ayrılmama niyetimiz vardı. Dolayısıyla rakibi analiz ettiğimizde rakibin bize karşı 2-3 tane olayda sıkıntı yaratabileceğini düşünüyorduk. Bunlardan bir tanesi geçiş oyununu çok hızlı yapıyorlar ve indirdikleri toplarla hücum etmeye çalışan veya bizim şuursuz baskı sonucu kaybettiğimiz toplarla yakalayacakları kontralarla bize sıkıntı yaratabileceklerini maçtan önce futbolcu arkadaşlarıma, kardeşlerime söyledik. Ona göre oyun planımızı geliştirdik. Dolayısıyla çok sabırlı oynadık. Oyunun bütün hakimiyeti bizdeydi. Rakibe bir tane pozisyon verdik ama topun bütün hakimiyeti bizdeydi. Zaman zaman çok daha çabuk oynayabilseydik golü çok daha erken bulabilirdik. Ama bir puana bile üzüleceğim maçta ne yazık ki 84. dakika az önce bahsetmiş olduğum şekilde hücumdayken kaybettiğimiz topla eksik yakalandık ve 1-0 geriye düştük. Ama bu saatten sonra düşünün son 6 dakika uzatmayla beraber 10 dakika diyelim ve 1-0 içeride geriye düşmüş rakibine karşı bu çocukların oyuna tekrar dönmesi, agresif bir şekilde istemesiyle beraber önce beraberliği ve sonra da hak ettiğimiz bir şekilde 90+3'te Hamza'nın golüyle çok önemli bir 3 puan. Yani playoff yolunda direkt rakibimizden almış olduğumuz 3+3 desek 6 puan alarak yolumuza devam ettik. Şimdi bu haftaki Arnavutköy maçı. Biz maç maç bakıyoruz. Şu anda hedef koymak çok ütopya olur. Hedefimizi hafta hafta belirlememiz lazım. Onun için bu hafta bir Arnavutköy maçımız var. Arnavutköy takımına bakıldığı zaman can havliyle son şanslarını kullanan ve özellikle bizim maçı bir çıkış maçı olarak görüp alttan kurtulmak için önemli bir rakip olacaktır. Şayet biz onların göstermiş olduğu reaksiyon ve agresifliğiyle aynı şekilde cevap verirsek işimiz çok kolay olur. Veremezsek çok zorlanabileceğimiz bir maç olur. Ama ben futbolcu arkadaşlarıma çok güveniyorum. Her hafta üstüne koyarak gideceğiz. Bunu antrenman periyodunda da maç periyodunda herkes hissedecek. Yani İskenderunspor içeride dışarıda her yerde galibiyet oynar. Ama galip gelemiyorsak da puan ve puanlar bu ligde çok önemlidir. Geçen hafta Karaman maçından aldığımız bir puan bizi yukarı taşıdı. Dolayısıyla Arnavutköy maçına çok iyi hazırlanıp 3 puan parolesiyle gideceğiz. Ama tekrar söylüyorum, çok sabırlı, çok dikkatli oynamak zorundayız. Çünkü geçen her süre bizi daha iyi motive kılacaktır diye düşünüyorum.